Yarıçapı 4, yüksekliği 5 cm olan dik dairesel silindirin hacmi kaç santimetre küptür demiş. Öncelikle hacim taban alanı çarpı yüksekliktir. Taban alan formülü pi r kare çarpı yükseklik yani h demem gerekiyor. Pi'yi 3 alınız demiş. 3 çarpı 4'ün karesi 16 çarpı 5 demeliyiz burada. Burası da çarparsak 5 kere 16 80, 80 ile 3'ün çarpımı da 240 gelecektir. Cevabımız Denizli. Yüksekliği 6 cm ve taban alanı 25 cm olan dik dairesel silindirin hacmi kaç santimetre küptür? Yarıçapı bulmaya çalışmanıza gerek yok burada. Çünkü hacim demek taban alanı çarpı yükseklik demektir. Zaten taban alanı 25 olarak hesaplayıp vermiş bize. Yüksekliği de 6. İkisini çarpınca direkt olarak bize hacim formülünü verecektir. İkisini çarparsak burası da 150 santimetre küp yapar. Cevabımız Bursa. Açılımı verilen dik dairesel silindirin yarıçapı 2 cm ve yüksekliği 6 cm'dir. Buna göre hacmi kaç santimetre küptür demiş. Silindirin hacmi taban alanı çarpı yükseklik demektir. Bu durumda taban alan formülü pi r kare çarpı yükseklik de h olacaktır. Yani pi yerine 3 alırsak r kare 2'nin karesinden 4, yarıçap h da 6 olarak gelecektir. 2 kere 3, 3 kere 4, 12, 12 ile 6'nın çarpımı da 72 gelir. Cevabımız Adana. Şekilde verilen 4 cm yarıçaplı 12 cm yüksekliğinde dik dairesel silindir biçimli su bardağı en fazla kaç santimetre küp su alabilir demiş. Yani hacmini soruyor. Yarıçapı 4, yüksekliği 12 olarak verilmiş. Hacim formülü de pi r kare yani taban alanı çarpı yükseklik demektir. Yükseklik de h olarak girelim. Pi yerine 3 yazalım. 3 çarpı 4'ün karesi 16 çarpı yükseklik yani 12 gelecektir. 3 ile 16'yı çarparsak 48. 48 çarpı 12 bize formülü verecektir, alanı verecektir. 8 kere 2 16. Bakın sonu 6 geldiği için zaten Adana'yı işaretleyeceğim. Siz de bunu hesaplayabilirsiniz. Burası 576 gelecektir. Cevabımız Adana.
Taban alanı 108 cm kare ve yanal alanı 144 cm kare olan dik dairesel silindirin hacmi kaç santimetre küptür? Şimdi güzel soru çünkü burada bizim neyi bulabilmemiz gerekiyor? Yarıçapı. Şimdi yarıçapı bulabilmek için öncelikle şöyle ben silindirin açınımını bir oluşturayım. Çünkü görsel hafızanızla çalışmamız lazım burada. Taban alanı 108 cm kare olarak verilmiş. Taban alan formülü neydi? Pi r kareydi. Pi yerine 3 yazarsam 3 ile r karenin çarpımı 108 gelmiş. Her yeri 3'e bölersek r kare eşittir 36 gelecektir. Buradan r eşittir 6 olarak bulunacaktır. Şimdi yarıçapa 6'yı yazdım. Peki silindirin yanal alanını vermiş 144 olarak, yüksekliğini nasıl bulacağız? Önce yarıçapla şuradaki kenarı bulmamız gerekiyor. Peki buradaki verilen dikdörtgenin bir kenarını nasıl bulacağız? Silindirin diyorum, çemberin çevresiyle bulacağız. Çünkü buradaki çemberin çevresi bu kenara tam olarak oturmalı. Yani 2 pi r demeliyiz. 2 çarpı 3 çarpı yarıçapta 6 olarak verilmiş. 6 kere 6'dan 36. 36 ile yüksekliği x dersek x'in çarpımı 144 gelecekmiş. Bu durumda x çarpı 36 eşittir 144 dersem her yeri 36'ya bölersek x eşittir 4 olarak bulundu. Yüksekliğimiz de 4 geldi. Bizden ne istiyor? Hacmini istiyor. Hacmini nasıl bulurduk? Taban alanı çarpı yükseklik. Yani taban alanı zaten 108 olarak verilmiş. 108 çarpı yükseklik 4 bize alan formülünü, hacim formülünü verecektir. 4 kere 3 12, özür dilerim 8 kere 4 32, 32'nin ikisi zaten hangisinde var sonu 2 olan şık? Adana'da var. Buranın çarpımı da 432 gelecektir. Cevabımız Adana. Verilen 1 numaralı dik dairesel silindir ile 2 numaralı dik dairesel silindirin hacimleri farkı kaç santimetre karedir demiş. Öncelikle birincisini bulalım. Hacim formülü neydi? Pi r kare yani taban alanı çarpı yükseklikti. Bununla şimdi birincisini bulalım. Taban alanı pi çarpı yarıçap 2 olduğu için 2'nin karesinden 4, yüksekliği de 5 geldi. Yani 20 pi olarak bulundu. Şimdi ikincisine bakalım. İkincisinin hacmi pi çarpı taban alanı tabanı yarıçapı 5. 5'in karesi 25 çarpı yüksekliği 2 dersek burası da 50 pi oldu. İkisinin farkını soruyordu. 50 pi'den de 20 pi'yi çıkarırsak burası da 30 pi kalır. Cevabımız Ceyhan.
Şekilde verilen küp ve dik dairesel silindirin hacimleri eşit olduğuna göre silindirin yüksekliği kaç santimetredir demiş. Öncelikle hacimlerinin eşit olması burada bize çok büyük işimize yarayacak. Peki küpün hacmi nasıl bulunurdu? Ya bütün hacimler aynı. Taban alanı çarpı yükseklik. Taban alanı 6 kere 6'dan 36. Şimdi küp yazalım. Küpün H yazayım hacmi. Taban alanı 36 çarpı yükseklik dersek 216 geldi. 216 aynı zamanda silindirin de hacmine eşitmiş. Peki silindirin yüksekliğine x dersem şöyle silindir H diyelim. Yani silindirin hacmi. Taban alanı çarpı yükseklik. Taban alan formülü pi r kare çarpı yükseklik h diyeceğiz. Şimdi yerine yerleştirelim bunları. Pi çarpı r kare, r yerine 2 yazarsam 2'nin karesi 4 çarpı yüksekliği bilmiyorum. Buraya da x diyeceğiz. Pi yerine de 3 yazalım şimdi. 3 kere 4 12. 12x geldi burası da. Şöyle 12x yazalım. 12x neye eşit olacakmış? 216'ya. 216 eşittir 12x ise her yeri 12'ye bölersek biz buradan neyi buluruz? X'i buluruz. X eşittir 12'ye bölersek ne gelecektir buradan da? 18 gelecektir. Cevabımız Bursa. Şekildeki taban yarıçapı 60 cm, yüksekliği 2 metre olan su deposuna taban yarıçapı 20 cm olan dik silindir şeklindeki kovayla 60 defada doldurulabilmektedir. Buna göre kovanın yüksekliği kaç santimetredir demiş. Şöyle kovanın yüksekliğine biz x santimetre diyelim. Öncelikle 2 metreyi 200 santimetre olarak santimetreye çevirelim. Çünkü 1 metre 100 santimetredir. Taban yarıçapı buranın 60 olarak verilmiş. Hacim nasıl bulunur? Taban alanı çarpı yükseklik. Taban alan formülü pi r karedir çarpı yüksekliği de h diyelim. Şimdi yerleştirirsek eğer pi yerine 3 yazmayalım çünkü 3 yazmamış. Pi çarpı yarıçapı 60'tı. 60'ın karesini alacağız. Çarpı h diyelim. H'ı da 200 santimetre olarak alıyorum. Şimdi bu neye eşitmiş? Kovanın 60 kere doldurulmuş haline eşitmiş. Kovanın yarıçapı da 20 santimetre. Aynı şekilde taban alanı çarpı yüksekliği 60 ile çarpalım. 60 çarpı taban alanı pi çarpı r kare yani 20'nin karesi çarpı yüksekliğimizi bilmiyoruz. X diyeceğiz. Şimdi pi'leri zaten neden 3 almayın demiş. Zaten karşılıklı olarak birbirini götürecektir. Buradaki 60 ile şuradaki 60'ın bir tanesi sadeleşirse 60 çarpı 200 eşittir. 20'nin karesi de 400'dür. 400 çarpı x geldi. Buradaki sıfırlar da birbirini götürür.
60 ile 2'nin çarpımı 120 gelir. 120 eşittir 4x'e her yeri 4'e bölerek biz buradan x'i yani yüksekliği orayı 4'e bölecektim. 4'e bölersek x'i yani yüksekliği bulabiliriz. Bölersek burası da 30 gelir. Cevabımız Adana. Birinci kap tamamen su ile doluymuş ve bu su ikinci kaba doldurulmuş. Buna göre ikinci kaptaki suyun yüksekliği aşağıdakilerden hangisidir diyor. Yüksekliğini x diyelim. Hacim formülü neydi? Taban alanı pi r kare çarpı yükseklik demekti. Şu taban alanı demek. Pi çarpı r kare, r'si ne buranın? 2r. 2r'nin karesi 4r kare gelecektir. Çarpı yükseklik 6h'tı. Eşit olmalı çünkü bunun hacmi ile bunun hacmi birbirine eşit ki demek ki birbirine tam olarak doldurulabilmiş. Yine pi taban alanı çarpı yükseklik yapacağız. R kare 4R'nin karesi 16 R kare gelecektir. Çarpı yüksekliğimizi bilmediğimiz için buraya da x diyorum. Pi'ler birbirini götürecek. Bu yüzden 3 alın dememiş. R kareler de birbirini götürdü. Burası 6 kere 4 24. 24h eşittir x olarak geldi. X çarpı 16, 16x olarak geldi. 16'ya bölersem her yeri yüksekliği yani x'i bulabilirim. X eşittir 16 ile 24 de 4 ile sadeleşebiliyorlar. 24'ü 4'e bölersem bakayım 8 ile de sadeleşiyorlar. O zaman direkt 8 ile sadeleştirebiliriz. 8'e bölersem 3, 8'e bölersem 2 gelir. Yani 3h bölü 2 gelecektir. Cevabımız Ceyhan. Yukarıda verilen dikdörtgenler prizması şeklindeki kutuda olan meyve suyu boş olan silindir şeklindeki boş sürahiye aktarılıyor. Sürahi tamamen dolduğunda kutuda kaç santimetre küp meyve suyu kalır demiş. Öncelikle biz sürahinin hacmini hesaplayalım. Taban alanı pi r kare çarpı yükseklik bize hacmi verecektir. Pi'yi 3 alınız demiş. R'si 1, 1'in karesi 1 gelir. Çarpı h yüksekliği de 7 geldi. Yani burası 21 oldu. Şimdi meyve suyumuzun hacmini hesaplayalım. Buranın alanı da hacmi de taban alanı çarpı yüksekliktir. Taban alanı şuradaki dikdörtgen yani 3 kere 4 12 çarpı yükseklik, yüksekliğini de 8 santimetre olarak vermiş. Burayı çarparsak 96 geldi. 96 eksi 21'i soruyor bize. Burası da 75 gelir. Cevabımız Denizli.